Hepinize merhaba. Bugün çok güzel bir sunucuyla karşınızdayım. Bugün Creston Roleplay'deyim. Yanımda sunucunun üst yönetimi, üst yetkilileri var. Hepinize hoş geldiniz.
Bulduk.
Bugün dediğim gibi çok güzel bir sunucudayız. Yani video çekmeden önce böyle sistemleri falan gösterdiler. Baya güzel. Polis sistemleri olsun, ekstradan sosyal sistemler olsun, meslekler olsun. Baya güzel bir server. Şimdi ilk başta güzel modlu araçları gösterdik. Hepsi birbirinden güzel, zaten görüyorsunuz. Şimdi size de güzel bir haberimiz var. Buradaki araçlardan bir tanesini şey olarak veriyoruz. Çekilişte veriyoruz. Hangisi dersiniz? Şu en sağdaki Chevrolet Camaro'yu veriyoruz. Peki şartlar ne dersiniz? Tabii ki de kanala abone olup isminizi yorumlarda belirtmek ve tabii ki de Creston Roleplay'in Discord adresine katılıp serverda aktif bir şekilde oynamak. Şartlar bu kadar. Umarım hak eden kazanır diyelim. Başka söylenecek bir şey yoksa hemen sistemlere başlayalım isterseniz tanıtmaya.
Tabii.
Şimdi ilk başta polis sistemlerini göstereceğiz. Şöyle hatta gidelim isterseniz direkt şu araçların oraya.
Tamam, gidelim.
Bu arada Amerika'da geçiyor ama Christian State diye hayali bir yerde geçiyor. Bu güzel olmuş. Farklı bir konsept olmuş. O yüzden mesela polisin adı LSPD değil de CSPD olmuş. Zaten haritada gördüğünüz üzere Christian State yazıyor.
Sunucumuzun hikayesi ayrıca forumda var.
Forumunu inceleyebilirsin. Çok güzel şeyler var. Mesela hikayeleri olsun, geçmişi falan çok güzel yazılmış. Hemen geldik buraya. O zaman direkt sistemleri isterseniz gösterelim. Polisler için yapılmış olan sistemleri.
Tabii.
Şimdi isterseniz siz anlatın. Ben şey diyeyim, nasıl çok polis rolü yapmadığım için siz daha hakimsinizdir bu konularda.
Tamam. Ben anlatayım. Şimdi araçlara özel çağrı kodları var. Üstünde gördüğünüz bir Lincoln 17 yazan araç çağrı kodudur. Ekip kurma özellikleri, bagajdan silah alma özellikleri vesaire bulunmakta. Aracın içinde gördüğünüz tam ortadaki M4 silahlarını bagajdan alabiliyorsunuz. Animasyon olarak vesaire.
Bayağı güzelmiş.
Onun haricinde departman birimlerine katılabiliyorsunuz. HQC1 olarak. Aynen. Chat'ten de yazdığı gibi.
Yani böyle daha gerçekçi olmuş.
Evet. Hem çağrı kodlarında daha iyi oluyor hem de ekipler birbirlerini tanıtırken en azından kafaları karışmamış oluyor. En kötü o bagajdan alma, silah alma olayını da göstereyim ben size.
Tamam, gireyim hemen.
B silah al yazınca bu araçtan yalnızca şu silahları alabilirsin diyor. Şu anda aracın içinde silah olmadığı için yazayım hemen.
Tam kodu ne?
Şimdi deneyin.
Ha, şimdi geldi.
Tamam.
Şimdi mesela M4 diyor. Mesela M4 alalım diyelim ki. Mesela aldınız diyor. Mesela gelmiş şurada silahım gördüğünüz üzere.
Evet.
Sonra bunu yeniden koymak içinse silah koy diyoruz sanırım.
Aynen. B silah koy.
Dedik.
M4 yazıyoruz aynı şekilde.
Ha, şöyle bastım ve koydum. Şimdi kayboldu gördüğünüz üzere.
Aynen. Bu araçta şöyle bir şey var. Hani araçların birbirine destek takip kodları var bildiğiniz gibi.
Aynen.
Şöyle ben size telsiz vereyim hemen. Bir saniye.
Tamam.
Şöyle telsiz vereyim iki adet.
Hı, geldi mesela.
Oraya slash panik yazınca direkt kod 0. Memur vurulma vakası durumu belirtiyor.
Evet.
Destek talebi açıyor. Sol altta map'te gördüğünüz gibi destek yazısı geliyor. Diğer birimler de böylece yönelebiliyor buraya.
Hatta F11'den de göster. Ha, F11'de şey değil. Direkt şuradan görünüyor gördüğünüz üzere.
Aynen. Onun haricinde takip kodu var. Destek talebine cevap vermek için biz yapalım onu.
Tamam. Evet mesela.
Gördüğünüz gibi Brian Carter bir adam 22 Verdant Balls bölgesinde takibe başladı. Bu az önce hatırladığınız araç vardı.
Evet.
Hani binmiştik videodan önce.
Hı hı.
Oradaki araç kodunun simgesini gösteriyor. Bir adam 22 olarak onu gösteriyor. Az önce de bir adam 22 idi bindiğimiz araç kodunda.
Evet, hatta
Bölgeyi seçerken.
bence bayağı güzel olmuş. Böyle şey olmaz yani. Daha polisler için rahat olmuş. Bir de
O zaman diğer araçlara geçebiliriz istiyorsanız donate'lere.
istersen şey vardı bir de bu bilye alma vardı, onu da göstereyim isterseniz.
Tabii. Şimdi araca binelim. O araçta gerçekleşiyor çünkü.
Tamam, binelim hemen. Buna biniyoruz aynen.
Aynen.
Tamam, bineyim şöyle.
Siz sürücü koltuğuna binin istiyorsanız.
Yanlışa bindim.
Tabii.
Bineyim. Bindim.
Şimdi ben size göstereyim hemen. Şu şekilde. Şu şekilde yazınca
Yani mesela giriş yaptın diyor Commerce HQ'ya.
aynen. Ondan sonra ekip kur 2 yazıyorsunuz. Benim oyundaki ID'mi. Bana davet yolluyor. Ben size onu da okuyacağım şimdi.
Hı. Ben zaten bir ekipteyim diyor. Az önce ekibe girmiş. Oradan nasıl ayrılabiliyorum?
Ekipten ayrıl komutuyla Ekipten ayrılabiliyorsunuz.
Yani ayrıldın diyor. Mesela şimdi yeniden atıyorum.
Aynen.
HQ ekip kur 2 çünkü ID'si 2 mesela attım. Birim davet yolladın diyor.
Aynen. George Hyman isimli kişi sizi ekibine davet ediyor. Katılacak mısın? Evet diyorum.
Evet.
Bir adam 23 isimli birliğe giriş yaptın. Yani bu aracın çağrı kodunu değiştirebiliriz bir adam olarak. Slash ekip yazarak zaten ekip sistemlerini de görebiliyoruz. Oradan da bakabilirsiniz.
Bayağı zaten komut var işte, gördüğünüz üzere supervisor var demiştiniz. Ondan sonra ekibe davet falan o şeyler.
Aynen.
Bence güzel olmuş dediğim gibi. O zaman
Yani elimizden geldiğince departmanı el üstünde tutmaya çalışıyoruz. Çünkü bir şehrin olmazsa olması korumasıdır. Yani bu her sunucuda geçerli.
evet. Bence bayağı güzel polis rolleri döner gibi görünüyor benim şahsi fikrim.
Bu araçlar var bir de donate araçlarımız. Bunları da tanıtın istiyorsanız markalarını veyahut da iyi biliyorsanız tanıtabilirsiniz.
Evet, mesela low poly diyorlar, o yüzden FPS düşmüyor. Mesela biz çekilişe bu kamerayı vereceğiz. Şurada ama bir tek kamera yok mesela şey donate araç alabileceğiniz olarak. Mesela Mercedes alabilirsiniz. Buradan Bentley alabilirsiniz. Ferrari var, Land Rover var. Cadillac var. Yani bayağı istediğiniz bir sürü şeye uygun. Hem SUV olsun ya da spor araç olsun ya da böyle coupe gibi şeyler olsun. Tam her istediğinize göre araç var. Ki fiyatları da uygun diye hatırlıyorum ben.
Evet.
Ayrıca oyunun içinde aldığımız arabaların health'lerini değiştirebiliyoruz. Tekstür atabiliyoruz.
Böyle
Yani örnek olarak araç gösterelim istiyorsanız.
olur.
Tekstür olarak.
Hı.
Frank.
Mesela bayağı güzel olmuş. Böyle çok daha kaliteli görünüyor aracı.
Yani bu değişiyor tabii ki. Hani istediğiniz şeyi yazdırabiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Yani zaten donate hediye edeceğiz biliyorsunuz siz de. Hani orada özel plaka ayarlayabiliyoruz.
Aynen.
Hani aracı özel alt tuşuna basarsanız görebilirsiniz onu zaten.
Yani mesela burada plakayı değiştirebiliyor şu an ama
Evet. O misal hani tekrardan yapılmış bir plaka. Normal plakalar bu 8, 6227 gibi. Ferrari'nin plakası gibi yani.
yani şuradan gördüğünüz üzere mesela burada Frank C37 diye
Bu arabada farklı.
Aynen.
böyle işte donate aracınızı bayağı kişiselleştirebilirsiniz. Hatta donate olması bile direkt yani kişiselleştirebiliyorsunuz.
O zaman başka bir şey yoksa şeye geçelim, mesleklere geçelim. Bir iki tane farklı meslekleri var serverda.
Spor salonuna gidelim istiyorsanız. Ondan sonra diğer yerlere de gideriz. Şey tuşuyla kemeri takabiliyorsunuz sesin gitmesi için.
Ha, şey tuşla. Burada yine söyleyeyim işte dediğim gibi Z falan değil ya da F 5 Ş tuşuymuş. Sanırım şey olmasın diye, sesli ken şey böyle karışmasın diye.
Evet, zaten şöyle bir özellik de var. Kemeri çıkarmadan araçtan inemiyorsunuz. Onu da inerken bakabilirsiniz.
Tamam, onu da görüyorum şimdi.
Yani elimiz yanlışlıkla G'ye basarsa ya da F'ye basarsa yanlışlıkla atlamanın önüne geçmek için ekledik bunu.
Yani ki bence o çok şey sorun çıkarıyordu. Bence çok güzel olmuş dediğim gibi. En azından gerçekçi olmuş. Bir anda atlamıyoruz normal bir şekilde. Burada gördüğünüz üzere hala destek kodu olduğu için hala ilerliyor haritada. Onu da belki fark etmişsinizdir. Bundan göstereyim. Mesela inmeye çalışalım. Kemerin takılıyken inemezsin diyor. Hatta şöyle birkaç defa daha basayım, inemezsin diyor. Anca çıkarınca inebiliyorum. Böyle basalım. Zaten kaydolmuştum ben video başlamadan önce, o yüzden kaydım var diyor. Siz oraya basarak olabilirsiniz. NPC 5 kadar. Yani 500 dolar ödüyorsunuz ve üyesi olabiliyorsunuz. Şimdi şurada çeşitli şey var. Spor aletleri var gördüğünüz üzere. Hatta isterseniz bir tanesini gösterelim direkt. Mesela spor bandını göster, koşu bandını gösterelim. Mesela bastım şurasına. Böyle animasyonlu bir şekilde yapıyor. Mesela arkada da bisiklet sürüyor birisi. Böyle çeşitli çeşitli şey var. Hem rol döner hem de spor yapmış olur karakteriniz ki daha şey olur. Sağlıklı bir hayat yaşamış olur.
Alttaki bar arttıkça burada hızlanıyoruz.
Şu anda bunu da bilgisini vereyim size istiyorsanız. Şu anda baronluk sistemimiz de boşta. Silah baronu olsun, uyuşturucu baronu olsun. Silah baronu doldur belki, onu tam bilmiyorum. Hani
Yani şu an fırsat varken olabilirsiniz diyorsunuz hala.
aynen, fırsat varken olabilir.
Buradan da gördüğünüz üzere yaptığım sistemi mesela %100 oldu, bıraktı. Mesela şuradan da ben bisiklet döndürüyor bayağı.
Bu da böyle spor sistemi. Tabii şey hem rol döndürüyor hem yani farklı bir şey. En azından bu sahilin bu boş kısmını kullanılmış olmuş. Güzel olmuş. Şimdi Idle Gas'ten almanız gerekiyor marketten. Orada NPC var zaten, onu biliyorsunuzdur. Şimdi burası şey olduğu için, burası biraz dolu olduğu için mesela diyelim ki sahile kuralım diyelim. Şurası bomboş nasıl olsa. Mesela bende ne kadar iki tane çadır var. Şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi çadır, yani mesela dediğim gibi böyle çadır şeyi neydi <laughs> komutu unuttum ben. Çadır koy, pardon. Böyle mesela koydum. Sağ klik yapıyorum. Kaldır ya da kur diyor. Mesela kura basıyorum. Şu an kurmaya başladı diyor. Mesela kurdum. Şöyle içinden de böyle. Yani baya güzel şey sosyal çevirebilirsiniz. Mesela bu GTA San Andreas map'i baya güzel yerler dolu şey yapmak için. İçerisini görmek için. Yani FPS modunda şöyle girebiliyoruz. Böyle gördüğünüz üzere şöyle insanlarla birlikte böyle takılabilirsiniz. Böyle oturabilirsiniz, şey yapabilirsiniz. O zaman şimdi kaldırmak için ise şey yapıyoruz. Çadır, çadır kaldır diyoruz ve kalkıyor. Bu da böyle hem sosyal harbi döndürmek için hem de ilginç, yani güzel rolle yapabilirsiniz böyle. O zaman şimdi isterseniz kargoculuk mesleğine geçelim.
İçeride NPC bulunuyor. NPC'den mesleğe girebiliyorsunuz zaten.
Yani sol kliğe bastım, işe başarıyla başladınız diyor. Yani bu arada gösterdiği gibi ıslık sistemi de var. Neye basıyorsunuz? Islık çalma. Böyle ses bir şekilde insanları çağırabilirsiniz ya da çeşitli şeyler yapabilirsiniz. Onu da ben <laughs> bilmiyorum tam ne yapılır. Yani ıslık çalınır ama yani yapılabilecek çok şey var. Mesela şuradan paleti kullanmaya başla diyoruz. Şimdi buradan bir tanesini örnek olması için gösterelim. Yani direkt bir palet yükle diyelim ki. Yükledik, sonrasında şuraya götürüyorduk değil mi?
Evet.
Şu teslimat alanına mesela. Ha, mesela şu an şey de yapamıyorum. Bunny de yapamıyorum. Space basınca hiçbir şey yapmıyor oyuncu. Karakter. Bu da bayağı güzel olmuş. Yani en azından etrafta koşa koşa duran birileri yok. Mesela ben bunu bırakıyorum. E'ye bıraktım. Sonra yani yanlışlıkla N'ye bastım. Sonra şunu geliyoruz. Paletin üstünden kutuyu al diyorum. Sonra bırak. Mesela buradan çıktı. Mesela neymiş bunun kodu? 130S. İsmi neymiş? Linda Williams. Linda Williams. Sonra adresi yazıyor yukarıda gördüğünüz üzere. Şuradan pardon. Şöyle şey yapayım. Ha, 33525 Red County 61. Sonra kodu da neymiş? Ha pardon. Kodu şeydi bu. Kod dediğimiz 33 325 değil mi? Yani şeydeki, şu adresteki, öyle hatırladım. Yanlış.
Aynen.
Evet. Red County 61 diyorum. Sonra kodu da yazayım şöyle 525. Evet. İşaretledim mesela ismimin şeyini, imzasını attım. Sonra şurayı bırakıyoruz. Buraya bıraktım. Tabii şimdi 4 tane şey yapmanız gerekiyor. Parayı almanız için. Ben bir tane yaptığım için parayı vermeyecek bana. Ama güzel sistem. Bayağı para kazanılabilir. Şimdi burada da çim biçme mesleği var zaten. Buradan güzel güzel şey çim biçme araçlarını görüyorsunuz. Yani F11'de şurada. Glen Park'ın orada. Şimdi şuradan adama gidiyoruz, şu NPC'ye. Sağ tık konuş diyoruz. İşi kabul ediyor musun diyor. Ediyorum diyorum. Hemen şöyle iş almanıza bir engel bulunma diyor. Mesela şuna bineyim. Çim biçme başla diyorum. Ve şuradan checkpoint çıktı. Çalıştırım adlı aracı. Peki bu meslek çok uzun sürüyor mu yoksa kısa mı?
Çok uzun değil.
Peki ne kadar kazandırıyor ortalama?
Aynen. Yani sadece daire atıyorsunuz. Onun başına ortalama.
Yani
100 dolar atıyor.
Aynen.
güzel. Hatta göstereyim şöyle. Nereden? Şuradan devam edelim. Ha. Ben bir sarı noktaya geldik. Yani çöple indiriliyor diyor. Devam edebilirsin diyor. Tabii bu araçlar zaten güzel görünüyor bayağı. Zaten o renklileri bayağı hoştu. Beyaz da bayağı güzel. Yani buradan böyle işte rahat rahat takılabilirsiniz. Öyle çok, yani çok dikkatiniz şey değilse, takılıyorsa 100-200'de kamyon sürmek, yani bunu yaparsınız rahat rahat, şey de olmaz. Çok başınıza bela yani 45'li böyle çimin etrafına çim biçiyorsunuz, öyle etrafta dolaşıyorsunuz. Mesela geldik şuraya da dolanalım. Yani mesela 100 dolar kazandın diyor. Mesela çim biçme bitir diyoruz sanırım. Dedim ve beni attı gene buraya.
Tamam.
Bu da böyle bir meslek. Dediğim gibi aynen. Uzun meslek sevmeyen için yapılan kısa bir meslek, güzel olmuş böyle, yani çok zamanınız yoksa böyle yaparsınız bir iki ay ya da çok şey değilseniz yavaş yavaş yaparsınız. Güzel bir meslek. O zaman başka söyleyecek bir şeyiniz yoksa sonraki yerimize geçelim isterseniz.
Tabii.
Meslek bul yazarak bütün mesleklere bakabilirsiniz.
Onu da göstereyim gelmişken.
Ayrıca meslek bilgi yazınca da ne kadar para verdiği de gözüküyor.
Mesela diyelim ki çöpçü işaretledim. Yani buradan gördüğünüz üzere kırmızı bayrak. Doğru, ben şeyde olduğum için, el tuttuğu haritada olduğum için görmedim. Sam'ta böyle üzere görüyor. Şöyle.
Hatta direkt başka bir tane de göstereyim, yine gözünüz önünde şey olsun. Kutu taşıma diyelim ki ileriye gitti mesela o bayrak. Zaten meslek bul kapat diyoruz. Kapanıyor ikisi de gördüğünüz üzere. Hatta ben Samsun'dan çıkayım. Bu da böyleydi şimdi. O zaman başka diğer yerimize geçelim isterseniz. Şimdi burada kumarhane var. Az önce de yazdığı gibi Revenge RK sistemi varmış. Bir de ondan sonra da açlık sistemi varmış. Ama ilk başta kumarhaneye gösterelim isterseniz.
Tabii. Şu anda böyle hani bir yapım aşamasında olduğu için içeride krupiyer vesaire göremezsiniz. Hani ama burası açılınca eminim ki hani en azından kendi adıma söyleyeyim. Gayet güzel kullanılacak. Şu anda sadece rol yapmak için açık.
Yani zaten büyük ihtimal burada yayın da yapmayı düşünüyorum. Orada zaten kumarhane açılır diye tahmin ediyoruz.
Evet. Evet evet.
Canlı olarak görebilirsiniz orada nasıl kumarhane nasıl işlediğini. O zaman şeyi gösterelim isterseniz, bu Revenge Kill ile açık şeyini gösterelim direkt. Onu da söylemişti.
Tabii.
Ha, mesela sıktı bana, bayıldık. Ha, iyileştirildim.
Ama yaralı yazısı kalıyor tabii ki. Onu hastanede düzelttirebiliyorsunuz. Hani bir tedavi süreci oluyor. O sırada düzelebiliyor.
Böyle bu da şey, böyle hani bir anda bayıldı kalktı, bir anda şey olmasın. Pat diye yeniden saldıramasın diye gerçekçi olmuş. Buradan da böyle revenge kill sistemiydi.
Evet,
Yani ben az önce bayıldım mesela, neden de açlıktan olduğu için. O yüzden yani yemek de yemeniz gerekiyor. Gerçek hayatta olduğu gibi diyelim. O zaman sonraki yerimize geçelim isterseniz.
tabii. Burası aynen sosyal yani rollerin döndüğü yer. Hani genellikle buradaki kişi değişiyor tabii ki kasiyer. Hani rolü yapmak isteyen geçiyor buraya.
Buradan.
Ama onda evet sunucuda marihuana satan kişileri de görebilirsiniz.
Mesela başta polisten gösterdik ama tabii illegal şeyler de var.
Evet.
Roller içinde yapılmış şeyler var. Buradan böyle sanırım burada çalışarak para da kazanıyorlardır. Hem rol yapıp hem de. Sonra bir de dediği gibi pizza steak'in orada şey varmış. Chat roller için yapılmış mekan varmış. Oraya da gidelim. Yani mesela burada gördüğünüz üzere pizzacı var. Burada da böyle mekan var. Hem basket oynamak için böyle basket potası olsun. Ve oturmalıklar olsun ve oturmalık yerler olsun filan. Baya güzel bir yer olmuş. Mesela burası da sanırım çete için yapıldı değil mi? Buralarda şöyle.
Yani burası ama boş sanırım. Daha kimse almamış. Hiç interior falan açılmamış sanırım.
Evet.
Baya güzel bir yer yani, şık. Baya buradan küçük olur ama gide daha da büyüyebilirsiniz. Baya 4 tane karavan böyle tam oturmalık yer. Böyle tam rollük yer. Bence kaçırmayın.
Aynen. Rollerde hani az önce bahsettiğim animasyon sistemi de çok kullanılıyor. Hele bu alanlarda.
Anim panel. Diyelim ki mesela neyi açalım? Kulüp dansı 6 olsun, 7 olsun. Heh, buradan gördüğünüz üzere böyle dans edebiliyor. Gerçi bu dans biraz garip dans oldu ama neyse, şey için böyle durdurabiliyorsunuz. Böyle çeşitli çeşitli animasyonlar var ama şimdi hepsini göstermiyorum çünkü yani bayağı var. <laughs> Buradan gördüğünüz üzere hatta bir tane de Fortnite dans göstereyim ki şey olsun. Mesela buradan <laughs> bunu yapabiliyorsunuz. Ya da şuradan şınav çekebilirsiniz. Böyle çeşitli şeyler var. Bayağı gördüğünüz üzere hala şınav çekiyor. Bence güzel yani. Mesela şınav yarışmasına girersiniz. Şınav yarışmasına girersiniz. Birileri iddiasına girersiniz filan. Böyle çeşitli şeyler yapılabilir, roller yapılabilir. Tamamen oyuncuya bağlı yani sunucu veriyor size imkanı, size bağlı rol yapmanız. Benim güzel yerler var zaten, mekanları da gördünüz. Evet, videonun sonuna geldik. Dediğimiz gibi böyle güzel sistemleri falan var. Daha da eklenmeye devam ediyor. Yani kişi sayısı şu an aşırı fazla değil ama çok güzel rol yapıldığını söylüyorlar. Ki bence de yapılıyordur böyle güzel sistemler, arabalar falan olsun, mekanlar olsun. Bence siz de gelip bir deneyin soru. Bayağı yerler var. Aynı zamanda dediğim gibi çekiliş var. Şu sağda gördüğünüz üzere kamerayı yeniden söyleyeyim. Şartlar tabii kanala abone olup isimlerinizi yorumlarda belirtmek ve tabii ki de Creston Roleplay'in Discord arasına katılıp oyunda aktif şekilde oynamanız gerekiyor. Şartlar bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buradan yeniden ve Cuma günü 9'a kadar çeşitli hediyeler kazanacaksınız. Mesela böyle güzel şeyler de var. Gerçi ben bu videoyu paylaştığım zaman zaman bitmiş olabilir ama bir tek böyle etkinlik yok. Daha başka günlerde bir sürü etkinlik olacağı için dert etmenize gerek yok. Buradan yeniden Üst Yönetim Kurulu'na teşekkür ederim. Güzel bir sunucu. Güzel de şey yaptık. Videosunu çektik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yeni videolarda hemen haberdar olmak için ve kanala destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.